Ümit Özdağ burada yazıyor bakın, diyor ki Öcalan için rehin tutulduğum tek kişilik hücremde ışıklandırmanın hava karardıktan sonra okuma ve yazma yapmam için yetersiz olmasından dolayı yazılı dilekçe vererek varsa kantinden yoksa dışarıdan çalışma lambası temin edilmesini talep eden bir yazılı dilekçe verdim. Bu dilekçenin fotokopisini bir haber metniyle birlikte 29.01.2025 tarihinde yayımlanan Sabah gazetesinin internet sitesinde olduğunu öğrendim. Habere bir gazeteci de HA mahlasını koymuş. Halk TV yazarlarını röportaj için gözaltına alan, tutuklayan, yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol uygulayan savcılar, kişisel verilerimin cezaevinden çıkartılarak gazetede yayınlayan Sabah gazetesinin genel yayın yönetmeni ve bu muhabirle ilgili harekete geçip geçmeyeceğini merakla bekliyorum. İnanın ben Sabah gazetesinin genel yayın yönetmeni kim onu bile bilmiyorum. Ama şöyle gösterelim, buyurun. Hakikaten bu olacak iş değil. Bakın Ümit Özdağ el yazısıyla 29 Ocak tarihli dilekçesi üzerinde Sabah gofresi konularak, yani özel haber yaptık atlattık diye ve isim yok, isim. Gazeteci HA. Kim ya bu? Yarın öbür gün dava açmak istense kim ki bu gazeteci? Adı yok, sanı yok, soyadı yok. Troll mü, gazeteci mi? Böyle habercilik mi olur? Bu şimdi gazetecilik mi? Soruyorum size. O kadar haklı ki Ümit Özdağ. Bunu almışlar, bu dilekçeyi kim sızdırıyor ya bunları? Ben mesela savcının kapısında beklerken benimle ilgili tutuklamaya sevk yazısını yemin ediyorum avukatım yanımda otururken cep telefonunda sosyal medyadan gördü. Biz kapıda oturuyorduk, daha savcı bey dışarı da çıkmamıştı. Kapının önünde bekleyen emniyet teşkilatı mensubu kardeşlerimize, polislere benimle ilgili dosyayı teslim bile etmemişti. Nasıl olabiliyor ki böyle bir şey? Ekol TV'de izliyorum ben kendimle ilgili haberleri, görüntüleri ama avukatımın haberi dahi yok. Orada bizi bekleyen sevk işlemini yapan polis kardeşlerimizin, emniyet mensubu görevlilerimizin haberi bile yok. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Bir insanın el yazısıyla yazdığı mahrem bir dilekçe cezaevinde, hücrede nasıl yani Sabah gazetesinde bu şekilde yayınlanabiliyor? Altında bir gazeteci imzası bile yok. İşte dinlediniz teğmenlerin görüntülerini kim çekmiş? Kim sızdırmış? Hepsini dinlediniz, az önce Ersin anlattı. Dava dosyasının içerisinden anlattı.